Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben şu an kayınvalidemlerdeyim. Altay da burada. Bakalım burada, Mehmet de burada.
Buradayım.
Biz üçümüz burada yalnız kaldık. Hakan ve kayınvalidem az önce havalimanına doğru gittiler. Bugün Hakan'ın anneannesi, dedesi, dayısı ve yengesi gelecekler. Biz de onları burada bekliyoruz. Ben burada birazdan kahvaltı hazırlamaya başlayacağım. Muhtemelen uçakları şimdi inmiştir. 12'de inecekti uçakları, değil mi Mehmet? 12.
Evet, 12'de inecek.
Aynen, saat şimdi zaten 12'ye geliyor. Havalimanı bizden yaklaşık 60 kilometre uzaklığında. Yani aşağı yukarı 45 dakika sürüyor gidiş geliş. O yüzden birazcık daha bekliyorum. Her şey taze taze olsun tabii ki. Ama yavaştan tabakları falan çıkarmaya başlayayım diyorum. Mehmet de Altay'la ilgileniyor. <laughs> Anneciğim. Bu arada arkadaşlar havalar çok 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 soğuk oldu. Ben aşırı üşüyorum. Altay'ı da böyle sıkı giydirdik. İnşallah üşümez. Kalın çoraplar giydirdik. 2 kat pantolon giydirdik. 2 kat kazak. <laughs> İlk önce bir Altay'ın karnını doyuralım. Sonra kahvaltıyı hazırlayacağım. Bu arada bakın bu Altay'ın kahvaltısı. Yumurta, labne peyniri, domates, biraz salam ve ekmek. Hayret. Altay bak burada mama var anneciğim. Sen bunu nasıl kaçırırdın? Kedi o kadar ilgisini çekti ki yemeği unuttu. Ha. <laughs> Aa, ben seni yerim. Arkadaşlar babaannesi Altay'a böyle bir kedi almış. Baksanıza. Evet. Çok mu sevdin sen kediyi? He?
Evet arkadaşlar, kahvaltı hazır sayılır. Bir çay demlenecek ve menemen yapılacak. Onun içine domatesleri böyle hazırladım. Gelmeye yakın yumurtayı çakacağım. Suyu da kaynatıyorum. Birazdan demleyeceğim. Onun dışında her şey hazır. Bizim görev tamam. Kahve molası yapalım mı? Ne diyorsun? Ya <laughs> Arkadaşlar sanırım Hakan'ın sesini duydum.
Yapalım ya.
Evet, doğru duymuşum. Geliyorlar. Çay bardaklarını hazırladım. Hemen şunun suyunu da ekledim. Suyu bitmiş. Şimdi kapıya gidelim. Kira da alarm çalıyor. Kira, yeah. Kira, Betty.
Perfekt. Perfekt, Schwiegertochter.
So, çayları da katalım. Sofraya buyurun.
Oh, gelin hazırlamış, sofraları hazırlamış. Hadi herkes hemen sofraya, elinizi yüzünüzü yıkayın önce bir güzel.
Buyurun, çayları katayım.
Önce yumurta çakacaksın herhalde.
Vay.
Önce yumurta çakacaksın.
Aa, doğru, yumurtaları unuttum.
Aa, yumurta mı var daha? Evet, onu da yapın.
Onu unuttum.
Oo.
İşte o.
Bak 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 bak.
Kuzum benim. Gel. Gel oğlum bakayım. Gel. Gel. Gel çocuğum bakayım. Gel.
Tipe bak ya.
Allah'ım yarabbim.
Anne gelmiş oğlum.
Türkiye'de bundan yıla durmadan gel.
Anne gelmiş. Koş.
Kuzum.
Sen
Gel oğlum bakayım. Gel. Gel oğlum bakayım.
Dede, dede.
Anneciğim.
Anneyle dede gelmiş oğlum.
Benim kuzuma. Benim oğlum bu.
Hakan ceketini çıkarsaydın ya.
Benim oğlum.
Allah Allah.
Üstünü çıkarsınlar ya.
Dede mi gelmiş?
<laughs>
Aufmacht, dann kommt da so eine Gruppe 10 Kinder.
Ya.
Ich dachte, so hat der Kleine auch einen YouTube-Kanal.
Halbuki onu çok görmüyor. Evin içinde çok yukarıda. Obwohl er dich eigentlich.
Jetzt nicht, aber die Eltern.
Er weiß genau, dass er
Nee, braucht er nicht.
Ya ilk defa görüyor ya.
hierher gehört. Sich zurück wieder.
Gel benzettim gel bak.
Mehmet
Oğlum benim.
saklı saklı yiyorsun herhalde arkalarda.
Ya bana bak yedi, bana bak.
Oh, fass mich nicht an. Bak kim gelmiş?
Mamam mı yiyeceğim mamam.
Dayı mı gelmiş?
He?
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk. Dayılar gitti, anneanneyle dede kaldı. Burada oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Ben de bize şimdi sütlü Türk kahvesi yapıyorum.
Sütler de geldi.
Aynen Mehmet. Mehmet Hızır gibi yetişti.
Baba.
Kaç kişilik yapıyorsun?
Şey var da kapı arabadan alınacak.
4 kişilik.
Arabada.
Hallo, beni mi kontrol ediyorsun?
Şey gibi.
Ne?
Yok hayır hanım.
Arabada. Niye
Hı?
Şeyde Instagram'da, Twitter'da böyle hani doğudaki aileler daha kalabalık oluyor ya Türkiye'de.
telefonun boş mu senin? Tamam arabada var.
He, koca şey kazan mı alıyorlar?
Aynen koca tencerede aynen kazanla yapıyorlardı. Normalde bizim hani daha az olduğumuz zamanlar cezveyle yapıyoruz ya.
Arabadan. Arabada var.
4 kişilik yapıyorum.
Yani 4 kişi.
Altay uyudu, uyandı. Şimdi halasının kucağında ama hiç güzel uyumadım bugün. Hiç hiç hiç. Ne öğlen ne şimdi.
İnşallah akşam iyi uyur artık.
Gece güzel uyuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Action'e geldik. Hakan <laughs> bir yere kayboldu bilmiyorum. 4 gün sonra tatile uçacağız ve birkaç eksiklerimiz var. Onu tamamlamaya çıktık. Şu an Action'de bakın burada oyuncak bakıyorum uçak için. 10 saat uçacağız. Normalde hep gece uçağını tercih ediyorduk. Ama bu sefer gündüz uçacağız. O yüzden Altay'ı meşgul edecek bir şeyler arıyorum. Ve bakın burada birkaç oyuncak bakıyorum. Acaba 6 aylık bir şey bulabilir miyim diye seçemedim. Aslında Hakan da buralarda bir yerde olsa da ona da bir danışsak. Aşkım? Komm mal bitte. Ne yapıyorsun?
Smart'ım için şöyle bir tane şey aldım, sünger. Onu böyle şampuan dışına <laughs> var.
Baksana. Şöyle bir şeyler alsak mı ya da uçağa çok mu kaba? Bak. Tut bir.
Evet anladım.
Oynar mı bunlar?
Oynar da belki. Ya bir de Altay'da seçemiyorum İlkay, kendin biliyorsun.
Ama boşuna da almak istemiyorum. Ben de seçemiyorum yeminle.
Ya bakacak 3 kere.
Olmadık şeylerle oynuyor.
Ya bir de uçakta problem olan o kadar insanların arasına yine girecek. Oyuncak hiç ilgisini çekmeyecek. Sen istediğin kadar uğraş. Sen onu orada var ya 5 dakika zor oturtacaksın. Ben biliyorum olacak şey. Sen şimdi diyorsun kendim için şey yapmak istiyorum böyle. İşte bir şeyler hazırlık yapmak istiyorum.
Hazırlıklı olmak istiyorum.
Boşu boşuna yapacaksın. 2 dakika bakacak onun yüzüne, 10 sonra bakmayacak da. Tepecek onu ayağına. Ben biliyorum olacak işi. Hiç kendini de yorma diyorum boşu boşuna. Ne?
Almasak mı bir şey? Şimdi de DM'e geldik ve Altay'ın mamalarını stokluyoruz.
Bayağı şişe aldım. Bunları almıyor musun?
Evet.
Tek meyvelisini al.
Ama bunlar sırf 4 tane.
O mavileri meyveli.
Tamam ama sırf 4 tane var içinde.
Tamam. 2 paket al. Bir yeşilini al, bir de mavisini al.
Ya?
Normal bez ve yüzme bezi lazım.
Kremmen bir şeyler.
Var hepsi. Biz alışverişten döndük. Tekrar annemlere geldik. Burada da şimdi yemeği hazırlıyorum. Bugün mantı yiyeceğiz. Salçayı da koydum. Bu arada ben bazıları mantıyı yoğurtla ve biber tozunla falan yapıyor sosunu. Ben ama biber salçası kullanıyorum. Bence daha lezzetli oluyor. Biber salçası, biraz da domates salçası ekledim. Yanına da böyle tost makinesinde tavuk burger yapıyoruz, yiyeceğiz bugün. Bugün hızlı yemek <laughs> yiyeceğiz. Fazla vaktimiz kalmadı. Altay'ın uyku saati yaklaşıyor. Ondan önce eve gitmek istiyoruz ama yemeği burada beraber yiyelim istedik. O yüzden hemen çabucak mantı yapalım dedik.
Altay. Altay. Babacım mamam.
Biz oğlumla yemek yapıyoruz.
Mamam mamam mamam. Hadi bir kere mamam mamam yap kamerayı. Nasıl yapıyorsun?
Mamam.
Mamam.
Ağza bak.
Bak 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 bak. Ağza bak. Ağza bakın. Mamam oğlum, tamam tamam. Hadi yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Bu var ya büyüyünce bizi de yer artık. <laughs> Kaçamayız ki biz bundan.
Canım oğlum.
Löwensteigen ist deine Leidenschaft.
Nereye nereye? Altay. Allah'ım. Allah'ım bu çocuk.
Cihan arkasından git bakalım nereye gidecek direkt.
Mile'nin odasına mı gidiyor?
Dur bakalım ne yapacak.
<laughs>
Gitsin bakalım bir karıştırsın yukarıları. Çocuk merak ediyor ya. Değişik yerler görsün biraz.
Wow, resmen Mile'nin odasına gidiyor.
Alter.
<laughs> Hacıyan aç diyor resmen. Annem tak tak yap. Tıkla. Was machst du?
Ağzını yedi.
Arkadaşlar biz eve döndük. Bu da alışverişimiz. Altı yatırmadan önce hemen alışverişimi de göstereyim. Bu alışveriş 110 euro tuttu. <laughs> Bunlar da tek Altay için tatillik malzemeler. Allah'ım tatile gitmek çocukla ne kadar pahalıya <laughs> geliyor meğer. Geliyormuş meğer. <laughs> Bu arada görüyorsunuz Altay tenekelerle oynuyor. Tenekelerle oynamasını çok seviyor. Sizden şimdi uyarı gelmeden önce ben söyleyeyim. Biz Red Bull tenekelerini bildiğimiz için özellikle yıkıyoruz içini ve üzerini böyle kapatıyorum Altay sakatlanmasın, kesilmesin diye. O yüzden yani şimdiden söylemiş olayım. Gelelim alışverişimize. Bu arada 10 günlük tatil yapacağız. 10 gün otelde olacağız. O yüzden her şeyi düşünmemiz gerekiyordu. Yine adaya gidiyoruz. Yani Dominik adalarına gidiyor, uçuyoruz. Orada da bir şey bulamayacağım için her şeyi buradan götürmeliyim. Şuradan başlayalım. 2 paket ıslak mendil götüreceğim. 36 adet yüzme bezi. Hatta diyorum Altay pislemediyse bunları kurutup tekrar kullanırım muhtemelen. Çünkü 36 tane yetmeyebilir sanki. Hakan yeter dedi ama bence az gelecek. O yüzden pislenmediği müddetçe kurutup tekrar giydiririm. 56 adet normal bez. Hem uçakta oyalanmak için hem de o otelde, denizde, orada burada atıştırmalık için böyle Himbeerreiswaffeln aldım. Bu da yine meyve karışımlı bir şey. Bu da bakayım neyliymiş. Bu da çilekli. Onun dışında böyle Fruchtquatsche aldım. Yine böyle meyve içerikli. Ondan sonra sabahları Altay'ın ilk öğünü böyle porridge oluyor. Ondan 2 paket aldım. 2 paket pre sütü, yani pre tozu. Sineklik böyle plastik kaseler aldım. Biz evden hep cam kaseden yediriyoruz. Hiç plastik kasem yokmuş fark ettim. Bunu da tatillik alayım dedim. Onun dışında böyle kavanozlarda sıcak öğün 10 adet. Porridge'e 2-3 kaşık hep böyle tatlı püre de karıştırıyorum arkadaşlar. Bunun içinde güya muz ve frambuaz var diyor ama hiç hiç tadı gelmiyor. O yüzden dediğim gibi hep böyle 2-3 kaşık normal meyve püresi de katıyorum. Bu bardaklardan tek meyve kavanozlardan böyle 3 adet aldım. Bunlar yeterli olacaktır. Onun dışında bir de uçak için mesela böyle porridge karıştıramayacağım için hazır kavanoz aldım. Hakan da dedi ne olur ne olmaz birkaç tane yanımızda bulunsun. O yüzden böyle hazır porridge'lerden de bakayım kaç tane, 5 adet almışız. Kumda oynamak için böyle birkaç oyuncak aldık.
Ve bunları da uçak için daha hazırlamam gerekiyor. İnternette birkaç oyun gördüm çocuklar için. Onun için de bu malzemeleri aldım. Ve daha hazırlamam gerekiyor. Bu arada arkadaşlar aklıma ne geldi biliyor musunuz? Maldivlere gittiğimizde emzirdiğim için hiç bu derdim yoktu. Bir bez götürdük. Yüzme bezi, normal bezi, ıslak mendil, o kadar. Biraz da oyuncak. Şimdi normal gıdaya başladığımdan beri alışverişimize bakın, inanılmaz. Altay'da zaten bakın. Bebe. Bebe. Senin uyku saatin geldi aşkım. Seni yatıralım artık.